Diego, uyuyor musun oğlum sen? Kalktın mı? Paşam. Hı? Oğlum? Evet. Hı? Kalktın mı oğlum? Hı? Kalktın babacığım sen. Oo. Hmm. Patilerini yerim lan. Hı? Uyudun mu sen babayla? Hı? A, hem ah. Ne bu kalkar kalkmaz şimdi? Heh. Hayır, acıyor ama. Oğlum. Hem guruluyorsun hem ısırıyorsun ya. Ne? Ah kolum. Hem ısırıyorsun hem yalıyorsun bir de. Heh. Önce ısır sonra yala. Ah. Kolumun derisini yüzeceksin, yeter lan. Bak. Oh. Oğlum. Yalıyor musun babanın kolunu hadi. Bunun yalamaları terapi, terapi, böyle, terapi gibi geliyor. Bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım ama. Değil mi oğlum? <laughs> Terapi gibi geliyor bunun yalamaları arkadaşlar ya. Dili biraz pütürlü, biraz acıtıyordu ama güzel geliyor. Oğlum? Aferin benim oğlum ha. <laughs> Aferin benim bak. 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 Biraz ısırırız, biraz yalarız, biraz gurlarız. Manyak. Manyak kedi. Psikopat. Ha. Bak. Heh, biraz yalarım, biraz ısırırım. Biraz gurlarım. Ah, arada ısırırım. İşine gelirse. Oğlum. Ha benim güzel oğlum. Bak. Ya güzel oğlum diyorum, yine ısırıyorsun. Ben anlamıyorum seni ya. Bak. Bak. Ha güzel oğlum. Ah ah.
Diego. Aferin benim oğluma. Evet benim bebeğime. Gel. Hmm, evet babasına gelmiş. Babasıyla yatmış benim oğlum. Bak. Bak. Resmen elimle kavga ediyor. Ah. Acıtıyorsun lan. Bak. Ah. Psikopat. Bak. Çok ayıp seni yaptın ama. Ayıp. Çok ayıp. Çok yapma. Hayır. Çok ayıp. Sana diyorum evet çok ayıp. Yapma. Yapma. Gur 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 ondan sonra saldır. Ne biçim adamsın ya? Şu tipe bak. Tipsiz. Hadi hoşça kal. Kapatıyorum. Hoşça kal.